Hiç şüphesiz orta gelirli ailenin en çok tercih ettiği arabalardan birisi olan, hem ucuz hem geniş hem de C segmentinde bulunan Linea şu an en alınabilir araçlardan biri gibi duruyor. Var olan ekonomik durum itibariyle en çok tercih edilen arabalar olmaya da devam edecek bu gidişle. Tabii böyle bir araba aldınız. Ee, yapacağınız çok şey olabilir. Arabanızı güzelleştirebilirsiniz. Size kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bir Fiat Linea aldığınızda neler yapabilirsiniz? Nasıl bir modifikasyondan geçirebilirsiniz? Çok görsel modifikasyona girmedim ben. <clears throat> Ufak tefek iyileştirici, kullanışlı özelliklerden bahsedeceğim. İlk önce dışarıdan bahsedeyim. Dışarı çok dediğim gibi bir şey yapmadık. Sadece sis farlarını taktık. Normalde bu Aktif Plus donanımında bir araç bu arada. Bunların en doluları Emotion Plus'tır. En boşu da Aktif'tir. Bu Aktif Plus. Bunlarda normalde sis farı yok. İlk işimiz bunlara sis farı. Ben far olarak takmadım. Halojen far takmadım. L E D taktım. Ve bu L E D'i de e, tabii bu sisleri de kumandaya ayarladım. Kapıları açtığımda sislerim aktif yanıyor. Kilitlediğimde sislerim kapanıyor. Dışarıda başka ne gibi modifikasyonlar yaptım? Burada şu içeride daha sonra göstereceğim gündüz ledlerimiz var. Bu gündüz ledlerimiz benim yine bu araca sonradan dahil ettiğim otomatik farla, e, otomatik yanan farlarla birlikte çalışıyor. Buraya küçük bir sensör yerleştirerek aracıma otomatik far sensörü e, kabiliyeti kazandırdım. Hava karardığında farlarım otomatik yanıyor, kısalarım otomatik yanıyor, uzunlarım otomatik yanıyor, parklarım otomatik yanıyor tamamen. Parklarım yandıkça, kısalarım yandıkça da buradaki gündüz ledlerimin şiddeti e, aynı oranda kısılıyor. E, bu anlatacağım bütün yaptığım şeylerin linkini de bu videonun altına koyacağım. Oradan hepsini detaylı bir şekilde anlattım. Hepsi sistemde var. Hepsi açık anlaşılır bir şekilde. Yardımcı olmak, yani yardımcı, yardım isteyenlere de yardımcı oluyorum yorumlarda her türlü. Dışarıda başka ne gibi modifikasyonlara girdim? Ön tarafta başka bir şey yok. Dediğim gibi sis farlarımız var. Gündüz ledlerimiz var. Bu otomatik yanan farlarımız var. Ee, onun dışında şimdi e, arka tarafa kısaca geçelim. Şimdi arka tarafa geçmeden şundan bahsedeceğim. Aracın içine böyle küçük bir ayna aldım. Bu e, kör noktalar için oldukça faydalı. Bundan da bahsetmek istiyorum. Böyle bir şey yapıştırmanızı tavsiye ederim. Hatta bunların aynanın üstüne aynanın takı, altına takılanları da var. Bunlardan da yapabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir e, şey olduğunu söyleyebilirim. Arka kısma geçtiğimizde görüyorsunuz ufak tefek bir hasarım var burada. Geçenlerde ufaktan birisi dokundu ve boya çatlaklarım falan oluştu. E, kaskonun çağırmasını bekliyorum bunların onarımı için. Arka tarafta ufak tefek yine modifikasyonlar yaptım. Birincisi bunu söküp e, bu kırmızının içine led döşedim. Burası kırmızı yanıyor. Stoplarla birlikte yanıyor.
İkinci konu park sensörümüz. Park sensörü normalde A yüz birden almıştım. O zamanlar kırk dokuz liraydı. Şimdi kaç lira oldu bilmiyorum. Ee, bunları sonradan spreyle boyadım. Gri hale getirdim. Ee, spreyle ufak tefek bunun gibi boyarsanız, e, sensör yine çalışmaya devam ediyor. Sıkıntı olmuyor. Bir de yine A yüz birden almıştım yanlış hatırlamıyorsam ya da BİM'den. Ee, araç içi kamera ve geri görüş kamerası var. Onun da kamerasını bu plakanın üstüne yerleştirdim. Bunun dışında bir de bagaj altı kayar ledimiz var. Ee, ben de bu led aşağı yapmadım. Yukarı yaptım buraya. Şöyle mesela açma işareti verdiğimde gördüğünüz gibi burada dörtlü yanıyor. Ee, buraya buradaki, e, kanal vasıtasıyla geçirdim. Alt tarafa yapanlar da var. Bu iş daha meşakkatli ama burada daha hoş görünüyor diye ben böyle yaptım. Siz daha değişik yapabilirsiniz. Arka tarafta başka da yaptığımız bir şey yok. Yapılacak da bir şey var mı bilmiyorum. Aracın yan tarafına geçtiğimizde ise araca yaptığım belki de en, e, hoş, en kullanışlı özelliklerden biri cam indirme kaldırma özelliğini yaptık. Yine bunu da blogumda bulabilirsiniz. Bütün detaylarını görebilirsiniz. Bu nasıl çalışıyor? Ofis işten çıktınız, eve döneceksiniz. Otoparkta aracınız güneşin altında yanmış. Uzaktan ofisinizin ön camı, e, camları açabiliyorsunuz. Tuşa bir kez basıyorum. İkinci basmamda dört camın dördünü de otomatik indiriyor. Yine aynı şekilde, e, camı açık bıraktınız. Hava, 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 e, arabanız havalandı. Ancak yağmur yağmaya başladı. Aracın kapısını kilitlediğinizde yine aynı şekilde tekrar bastığınızda dört camınızın dördünü de birden kaldırabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir özellik. E, kendiniz de yapabilirsiniz. Zaten ben birçok kişiye bunu modül olarak gönderiyorum. Ve birçoğu da kendisi takıyor. Usta, ustalar da takıyor tabii de. Yani usta olmadan da kendiniz monte edebiliyorsunuz. Eliniz bu işlere yatkın ise. Bu arabadaki her şeyi tamamını ben kendim yaptım. Ee, çok da zor değiller. Dediğim gibi eliniz yatkınsa siz bunları kolaylıkla halledebilirsiniz. Şimdi iç kısma geçelim. İç kısımda neler yaptık onları göstereyim. Evet, aracın iç kısmına geçtiğimizde ise yaptığımız modifiyelere, yani eklentilere, daha doğrusu aracın orijinalde Endon'u donanımda olup da Active Plus'ta olmayan, Emotion Plus'ta olup da Active Plus'ta olmayan, e, özellikleri tekrar yeniden kazandırma diyelim. Modifiye sayılır mı? Sayılmaz bence. İlk işimiz, e, ben çok müzik dinleyen birisiyim. Bu yüzden buradaki tweeter yuvaları bu, e, Emotion Plus ve Dynamic Plus'ta sanırım dolu. Diğerlerinde boş hatırladığım kadarıyla. Lounge'larda dolu, üst paketlerde, urbanlarda dolu mu emin değilim. İlk işim buraya tweeter'ları takmak oldu. Zor değil, bu kapakta iki tane tırnak var. Tırnağı söküp, e, kapıyı sökmeden buradan hoparlör kablolarına erişebiliyorsunuz. Hoparlör kablolarına entegre bir şekilde takabiliyorsunuz.
Bu tarafa geçtiğimizde ise biliyorsunuz burada sis tuşu boş. Normalde görünmüyor gördüğünüz gibi, yani işareti yok. Ancak bunun tırnaklarını keserek ve bir iki e, kablo tesisatınızı değiştirerek bilgisayardan aktif etmeye Euro beşlerde gerek var, Euro dörtlerde gerek yok. Bunu basılabilir, yani çalışabilir, aktif şekilde, faal şekilde çalışabilir hale getirebiliyoruz. Diğer modifikasyonlardan buradan devam edelim. E, hız sabitleyici. Biliyorsunuz bu araçlarda yine en üst donanımda olsa bile opsiyonel sunulmuş Linea'larda. Bazılarında var, bazılarında yok, dolu olsa bile. E, hız sabitleyiciyi kendi koluyla da takabilirsiniz ama bence Peugeot'un kolu daha şık. Kendi kolundan daha şık ve daha kullanışlı geliyor bana. E, o yüzden Peugeot kolundan yaptım. Bunun da yine tarifi, yani bu anlattığım her şeyin tarifi bu videonun altına link olarak ayrı ayrı vereceğim. Şimdi kamerayı içeri alıp içeriden daha net göstermek için e, göstererek daha doğrusu devam edeceğim. Evet, iç kısımdan devam ediyoruz. İç kısımda dediğim gibi şöyle yakından göstereyim. Birincisi sis butonumuzu aktifleştirdik. Burası basılabilir hale geldi ve aktifte çalışıyor. Şöyle göstermem gerekiyor. Kontağımı açtım örneğin. Ee, parklarımı yandı. Şu an ışık yandığı için kendi çalışmıyor tabi. Hemen müziğimizi kapatalım. Bakın buradaki tuşla ışığımız yanıp sönüyor. Yine burada hız sabitleyicimiz var. Açtığımızda gördüğünüz gibi hız sabitleyici devrede, kapattığımızda hız sabitleyicimiz devre dışı. Bunu ayrıca kolu modül olarak da gönderebiliyorum. Bütün detaylar yine blogumda olacak. Diğer bir konu, e, Aktif Plus'larda burada üç tuş vardır. Aktiflerde ya da aktüelde hiç tuş yok. Burası kapalı olur. Ya kapak oluyor ya da direksiyon komple kapalı oluyor. E, ben bunu bir Emotion'dan çıkma aldım. E, bunlara da far, farklı özellikler kazandırdım. Onu da tek tek anlatacağım sırası gelince. Şimdi yukarı baktığımızda dediğim gibi böyle bir e, ayna aldım. Bu şu kısmı şöyle kontağı açayım. Hatta buradan açarsam çalışır muhtemelen. Evet, şöyle küçük bir ekranı var. Geri vitesi taktığımızda geriyi gösteriyor. Şöyle kontağı açayım. Evet, bakın arkayı gösteriyor. Vitesten çıkarttığımızda önümüzü gösteriyor. Hem de video kaydı altına alıyor. Ee, birkaç özelliği daha vardı. Onlar çok güzel çalışmadığı için onları kapattım. Şimdi bu orta konsola gelelim. Burada birkaç özelliğimizi daha ekledik bu kısımda. Ee, birincisi kapı açma kapama butonu. Ee, örneğin şu tarafta kapıyı kilitliyken açmak istediğinizde bu şekilde yanlışlıkla kapıyı açıyorsunuz. Ee, çok kullanışsız bir sistem. Bu yüzden ne yaptık? Buraya bir konsol yaptık. Bu konsoldaki tuşun birini aktifleştirdik. Aslında bakın bunların hepsi kapalı. Bura kapalı. Şunu çekeyim. Bunların hepsi kapalı.
Ee, bunların hepsi kapalı gördüğünüz gibi. Ama ben bunu açık hale getirdim. Buna bastığımda bu şekilde kapıları kilitliyor. Yeniden bastığımda kapıları açıyor. Ee, bunun da tarifi ve bu basit bir iş. Bunu siz de halledebilirsiniz basitçe. Ee, yan tarafa geçelim. Bunlar zaten var. Bu U S B çıkışını da anlatayım. Bu A U X teybin arka girişine bağlı. Bunu da yine blogumda paylaştım. Bunu nasıl yapabileceğinizle ilgili. Yanındaki U S B de bunun altında e, A U X modülümüz var bir tane. Şöyle teybimi açayım. Bakın teybimle birlikte şunun sesini kısayım. Bakın burada bir modülümüz var. Bu modülümüzün U S B çıkışı aslında buraya geliyor. Yani buraya flash bellek takıp çıkartmak zor olduğu için ben yukarı aldım. Gayet kullanışlı oldu. Diğer bir konu da şimdi bu A U X modülü doğrudan direksiyonumuza bağlı. Yani ben bunun telefonla konuşma özelliği de var. Ben bunun mikrofonunu şuradaki alana aldım. Buraya aldım. Biri aradığı zaman e, buradan basarak telefonu cevaplayabiliyorum. Ya da burada mesela e, şeylerin modların arasında geçiş yapabiliyorum. Şu an Bluetooth'ta örneğin. Şöyle yapsam net görünür mü? Buradan bastığımda Line, Bluetooth, Line, Bluetooth, başka bir şey yok. Şu an şu flash belleğimizi yerine takalım tekrar. Bakın U S B moda geçti. Şimdi ben buradan tuşa basıyorum. Line'a geçti girişe. Tekrar basıyorum Bluetooth'a. Tekrar basıyorum. Bluetooth'ta bağlanma işi olduğu için orada bir takılıyor. Bakın Bluetooth'ta şu an değiştir diyorum. U S B biraz yavaş basmak gerekiyor herhalde. Hı. Evet, U S B yüklemesi hızlı olduğu için göremiyoruz. Bakın orada çalmaya başlıyor şu an. Telif meselesinden dolayı müzik açamıyorum. Yine buradan şarkısını değiştirebiliyorum. Ee, şuradakilerle şarkısını değiştirebiliyorum o modülü. Yani buradaki ek tuşları, fazladan kazandığım tuşları, bunu te- telefonu arayıp kapatmak için, e, bunu da modlar arasında geçiş yapmak için kullandım. Diğerleri zaten yine teybin sesini açıp kısıyor. Her şey olduğu gibi aslında devam ediyor. Bir diğer mevzu, içeride başka ne yaptık? E, ayak altı aydınlatma yaptım ama her zaman çalışan bir şey değil o. Kontağı açtığımızda şuraya küçük bir buton koydum. Tam şu araya aç kapa buton. Yani görünmüyor normalde. Buradan elimle açıyorum. Açtığım zaman ayağımın altı aydınlanıyor. Gerektiği zaman açıyorum. Gerekmediği zaman kapatıyorum. Başka içeride ne kaldı? Yani o kadar çok şey yaptık ki aklıma gelmiyor artık. Far sensöründen bahsettik. Ee, Başka aklıma şu an bir şey gelmiyor. Bunların arkasında hoparlör var ancak e, aktiflerde, pop kasalarında falan yok. E, tavsiyem alır almaz onlara da hoparlör sağlamanız. E, şimdilik bu kadar galiba. Başka ne gelir akla bilmiyorum. Bir de bunların e, koltuğun altındaki emniyet kemeri şeyleri, kabloları çok kötü olduğu için çabuk bozuluyorlar. Emniyet kemerini taksanız bile takmamış gibi ötüyorlar. Bunu bilgisayardan da kapatabilirsiniz veya koltuk altında kablolar var. Ee, oradan da düzeltebilirsiniz. Ya yeni tesisat çekeceksiniz ya da komple kapatacaksınız. Ama emniyet kemerini mutlaka takın tabii. Onun dışında şöyle bir düşünelim. Galiba anlatacak çok bir şey kalmadı. Ee, varsa da dediğim gibi bu videonun altına hepsini listelenmiş şekilde göreceksiniz. Bir Fiat Linea araç aldığınızda ona ne ekleyebilirsiniz, nasıl güzelleştirebilirsiniz, neler yapabilirsiniz? Bunları ek olarak linklerini vermiş olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Ee, herkese sağlıklı günler dilerim. Ramazan ayındayız. Herkesin Ramazan bayramını da şimdiden kutlarım. Ee, benim blogum blog nokta yakup ulutaş nokta com. Oraya girip e, bu gibi konular hakkında bol bol makaleleri bulabilirsiniz. Ee, hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Her şeyi söyledik ancak bunu unuttuk. Bu bence en önemli şeylerden birisi. Bakın tam şurayı göstereyim. Burada bir head-up display'imiz var. Gör, görünüyor mu net? Evet. Sonrasında araç hızını yansıtıyor. Orayı değiştirebiliyorsunuz. Motor sıcaklığı vesaire koyabiliyorsunuz. Şöyle bakayım net görünüyor mu? Aslında benim gözümden çok net görünüyor ama e, şöyle kıssam ışığı. Yani size ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Bakın şöyle hareket edelim mesela. Tabii biraz titriyor olabilir kameradan dolayı. Çok güzel işlevli bir alet. Bu O B D iki olan her araca uyumlu. Sadece Linea'ya değil. Bunu AliExpress'ten almıştım. Bunu da alıp kullanabilirsiniz. Burada şu an hızı görüyorsunuz ancak yukarıda devir falan da var. Ama onlar çok gündüz net görünmüyor. Gündüz net görünen sadece e, hız göstergesi. Akşamleyin hepsi net görünüyor. Akşam ışığına göre kendini uyarlıyor da. Şu an telefon ekranına baktığımda titriyor gibi ama gerçek gözle baktığınızda öyle olmuyor. O telefonla her uyuşmadığı için bu şekilde titriyor gibi görünüyor. Göstergedeki o ışıkta. Yakıt bitti ışığı da aynı şekilde. Ee, en son o kalmış. Onu da anlatayım dedim. Hoşça kalın.